Dava adamları. Bu sözleri duyan herkese seslenmek üzere karşınızdayım. Tam 66 yaşındayım. Aşağıda söyleyeceklerime bu ömür yetmeyebilir. Fakat bayrağı devralacak yiğitleri görür gibiyim. Oradasınız değil mi? Cesur ve dava sahibi insanlar. Bir davayı dert edindim. Yardımınıza elbette ihtiyaç var. Yeter ki sevgiyle dolu olsun yüreğiniz. Başkalarının kolaylıkla anlayamayacağı şeyleri anlamak ve anlatmak istiyorum. Neyi anlayacağız? Nasıl anlayacağız? İnsanların yapıcı endişeleriyle hemdert olacağız. Bu sayfalar, bu dert ortaklığı ile başlayan dostluklara yelken açan bir gemi olacak. Barış gemisi olacak. Sevgi gemisi olacak. Dost gemisi olacak. Sevginin kudretini hep beraber tanıtacağız. Sizlerle beraber sevgiyle yaşayacağız bu sayfalarda. Sevgili dostlar, daha önceki sözlerimde belirttiğim gibi ben köy çocuğuyum. Bursa Orhangazi Gemişköy'lüyüm. Tahsilim de sadece lise. Bu konularda fazla ileri çıkamam. Çünkü bilgim kısıtlı. Çünkü bu davanın konusu benim çapımı aşar. Dolayısıyla bu yazıyı okuyan, duyan her Türk vatandaşının yardımına ihtiyacımız var. Sevgi ve barışa hep birlikte ulaşacağız. Böylece düşmanlıklar, öfkeler bitecek. Sizin katılımınızla her şey çok güzel olacaktır. İstiyoruz ki her vatandaş bilinçli olsun. Önce iyi bir öğrenim görmeliyiz. Daha küçük yaştan itibaren sağlığımıza önem vermeliyiz. Ülkemizde sağlık hizmetleri parasız. Herkes sapasağlam bir hayat sürmelidir. Herkesin bir özel hayat sigortası da olmalıdır. Yıllık primleri ödenecek miktarlardadır. Yani özel hayat sigortası. Sağlık sigortası değil. Herkes hayatını sigorta etmelidir.
Maddi durumu iyi olanlar özel emeklilik sigortası da yaptırmalıdırlar. Eşyalarımızı, evimizi, tarlamızı, bahçemizi, arabamızı sigorta ettirmeliyiz. Sigorta medeni bir ihtiyaçtır. Her fert çalıştığı işinde en verimli bir şekilde çaba göstermelidir. Tabii böyle çalıştığımız için şirket kazanacak. Biz de daha fazla gelir elde edeceğiz. Çalışanlarımız bir işe başladığında hemen sendika üyesi olmalıdır. Bu alışkanlık haline gelmelidir. Her iş yerinde bir sendika olmalıdır. İş yeri sahibiysek bize para kazandıran işçilerimizin hakkını tam vermeliyiz. Alın terleri kurumadan ücretlerini ödemeliyiz. Şirketler de kendi aralarında yardımlaşma içinde olmalıdır. Şirket sahiplerinin oluşturduğu derneğe üye olmalıyız. Bizim gibi emekli olduğumuzda ise Emekliler Derneği'ne hemen kaydımızı yaptırmalıyız. Hepimiz tüketiciyiz. Mahallemizde faaliyet gösteren Tüketici Derneği'ne giderek onların önerileri doğrultusunda hareket etmeliyiz. Hemen üye olmalıyız. Mahallemizdeki kasap, manav, bakkal, berber, terzi ile tanışık olmalıyız. Kısacası küçük esnafı korumalıyız. Onlar ekonomimizin kan damarlarıdır. Bir ülkede küçük esnaf yaşıyorsa mesele yok demektir. Her fert kitap okuma alışkanlığı edinmelidir. Çünkü insan unutma gibi bir haslete sahiptir. Bize yapılan kötülükleri unuturuz. Yapanları affediveririz. Bildiklerimizi de unutmamak ve hatta daha da birçok bilgiler edinmek için çok okumalıyız. Yukarıda söyledim. Ben köy çocuğuyum. Köyümüzde her yıl yapılan geleneksel toplantı vardır. Bu toplantı her sene Eylül ayının ilk pazar günü yapılmaktadır. Gemişköyü geleneksel lokma günü toplantısı. Uzaktan yakından köyümüzde az veya çok bağı olan ya da köyümüzü ve insanlarımızı sevenler yılda bir gün buluşuyoruz. Sizler de kendi köyünüzde bu huzur toplantılarını yapmalısınız. Zaten yapıyoruz diyenlere de sözüm var. O zaman bu toplantıları ilçenin tümüne yayabiliriz. Böylece bu toplantılarımız daha büyük katılımla ilçe merkezinde yapılabilir. Toplantıdaki herkes o ilçede kurulacak Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın üyesi olur. Bu vakıf eğitim gören fakir öğrencilere yardım eder. Bizzat bulunduğu ilçede sevgi, hoşgörü ve yardımlaşmanın öncülüğünü yapar. Bu ilçe toplantıları ileride il bazında gelişir. O zaman il toplantılarını yapan vakıf yöneticileri diğer ilin vakıf yöneticileriyle istişare ederler. Sosyal politika üretirler. Bu isteklerini de gür bir sesle iktidar partisine ve muhalefet partilerinin de her birine iletirler.
Sonunda kazanan devletimiz olur. İnsanımız kazancına kazanç katar. Bir kere her vatandaş tam donanıma sahip olur. Yani bilgi sahibi, bilgili insanlar olur, bilgili vatandaşlarımız olur. Tek bir kişide kalsa hakkını söke söke alır. Fakat bu anlayış ve tutum kimseyi tek başına bırakmayacaktır. Ülkemiz vatandaşları huzur içinde yaşayacaklardır. Bu güzel ifadelere karşı çıkacaklar her zaman vardır. Bunlar istemezlikçidir. İstemezlik, istemezlik diye bağırırlar. Yani mızıkçı da deriz böylelerine. Olmaz, olamaz diye terane söyleyecek dış düşmanlarımız ve içeride onların işbirlikçileri her zaman olacaktır. Bilgimizle böylesi tehlikeleri önleriz. Yeter ki bir başlayalım. Bu sayfalara yazı yazalım. Sizler de fikir üretebilirsiniz. Düşüncelerinizi serbestçe yazabilirsiniz. Köyümüz yok diyenlere, dedelerinizin köyünü öğrenin ve o köy bizim köyümüzdür diyerek ve özlemle toplantılara katılın diyoruz. Çünkü biz Türkler bu vatana 1000 yıl önce Orta Asya'dan geldik. Sıra Orta Asya'daki köklerimize de gelecektir. Onlar zaten kucak açmış bizi bekliyorlar. Bir büyük barışa ulaşmanın birinci şartı önce ailede, sonra köy, kasaba, kentte sevgi dolu dostça yaşamaktır. Anadolu bunu başaracaktır. Adı üstünde Anadolu. Analar artık gözyaşı dökmeyecek. Olsa olsa sevinç gözyaşları göreceğiz o sevgi dolu gözlerde. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sevgili blogçu kardeşlerim, bu yazıyı okuyanlar, bu videoyu seyredenler, sevda yolunda hep beraber olabilmeliyiz. Bu büyük, büyük bir davadır. Bu davanın adı çözüm, çözüm sürecidir. Türkiye'de hangi etnik gruptan olursa olsun, hangi inanıştan olursa olsun, hangi yaşta olursa olsun insanlar artık birbirlerine sarılmalı. Birbirlerine seni seviyoruz kardeşim, sen bu ülkenin insanısın, ben de bu ülkenin insanıyım. Dostça beraberce yaşayacağız demelidir. Hak bellediğimiz yolda tek biz kalsak da devam etmeliyiz. Hoş geldiniz. Sizler her türlü övgüye layık güzel insanlarsınız. İyi ki varsınız. Bu Hasan Güler sayfasında satır aralarında kendi iç güzelliğinizi bulacaksınız. Paylaşın bizlerle yorumlarınızı. Sizin yazılarınız bu fakir sayfaları zengin edecektir. Zenginleşecek bu sayfalar sizin yazılarınızla.
Çünkü birlikten kuvvet doğar. Birlik zenginliktir. Sizler ışık olacaksınız. Hatta güneş olacaksınız bu sayfalarda. Yapacağımız şey çok basit. Hep beraber sevginin gücünü anlatabilmek. Kişi sevdiğiyle beraber olur. İnsan seveceği kimseyi iyi seçmeli, ona göre sevmelidir. Kim olduğun değil, kiminle olduğun önemlidir. Bir insan Allah-u Teala'yı, onun peygamberini, evliyasını seviyorsa, onlar da onu seviyor demektir. Sevenler sevdiklerine hep yardım ederler. Seveceğimiz insana çok dikkat edelim. Ne demişler? Söyle kimin ne olduğunu, söyleyeyim kim olduğunu. Aynaya bakmadan önce arkadaşlarımıza bakalım. Onlar bize ayna olsunlar. Onlar iyi insan ise hiç merak etmeyiniz. Biz de çok iyi bir kişiyiz demektir. Her insanın kendine ait dünyası vardır. Her fert kendi dünyasının padişahıdır. Öyleyse padişaha saygı gösterelim. Vatandaşlarımızın kendi dünyalarını yönetmesi için ilme gerekleri vardır. İlim kendini bilmektir. Allah-u Teala biz kullarından çok şey istiyor. Önce bilgi sahibi olmamızı istiyor. Başkalarının da öğrenmesine yardımcı olmamızı istiyor. Allah-u Teala verdiği ömür müddetince 1. Bilgi sahibi olmamızı, 2. Başkalarını da bilgilendirmemizi istiyor. Peygamberimiz ilim Çin'de de olsa git al buyuruyor. İlim sahibi olanlar kimseyi incitmezler. Kimsenin kalbini kırmayalım. Kalp Allah-u Teala'nın komşusudur. Bir vatandaşımızın kalbini kıran Allah-u Teala'yı da incitmiş olur. İşte o zaman işimiz kötü. O zaman kimsenin kalbini kırmayalım. Hatta kalp tamir edelim. Kırık kalpleri tamir edelim. Tamir için sevelim birbirimizi dostlar. Sevelim biz vatandaşlar birbirimizi. İşte ilim budur. Hiç bilen de bilmeyen bir olur mu? Mümin su gibi olmalıdır. Hava, ekmek gibi olmalıdır. İhtiyaç sahipleri onu her yerde arasın diye yardımsever ve tatlı dilli, güler yüzlü olmalıdır. Mümin her işimizi bilerek yapandır. Her işimizi bin bilsek de bir bilene danışmalıyız. Çünkü soran dağlar aşmış. Sormayan düz ovada şaşmış. Her insanın kendine ait dünyası vardır. Her fert kendi dünyasının padişahıdır. Öyleyse padişaha saygı gösterelim. Vatandaşlarımızın kendi dünyalarını yönetilmesi için ilime ihtiyaçları var. İlim kendini bilmektir. Ancak insanlar birbirlerinden bilgi sahibiyle ayrılırlar. Yani Allah-u Teala'nın huzurunda hepimiz eşitiz. Takva sahibi olanlar müstesna. Onlar bilgi sahibi insanlardır.
İnsanları sevmek kolay. Onları oldukları gibi kabul edip sevmek gerekir. Başkalarını değiştirmeye uğraşmayalım. O zaman onlar da bizi severler. Burada yapılacak şey iyi örnek olmaktır. İyilik, sevgi ve hürmeti cezbeder. Zamanla etrafımızdakilerin de bizim gibi olduklarını görür, daha bir coşkulu seviliriz. İnsanları üzmemek için çırpınmalıyız. Çünkü onlar Allah-u Teala'nın yaratıklarıdır. Onlar da bizim gibi kuldur. Hem de biz onları üzmezsek onlar da bize iyi davranacaklardır. Seversek seviliriz. Sevilmek kadar güzel bir şey yoktur. Güzelliklere yelken açan bir gemi olalım. Sevelim, sevilelim, barış içinde huzurlu ve mutlu yaşayalım. Bu dünyada iyi bir isim bırakalım. At ölür meydan kalır, yiğit ölür namı kalır. Yiğit olarak yaşayalım. Arkamızdan yiğit adamdı desinler. Yiğit olarak yaşayalım. Arkamızdan yiğit adamdı desinler. Sevgili dostlar,